Selamünaleyküm. Mali'deyiz. Başkent Bamako'ya 300 kilometre uzaklıktaki bu kasabadayız. Bu kasabada yaklaşık olarak 500 kişi yaşamaktadır. Bu su kuyumuzu İhsan ve Atiye Özken su kuyusu adını verdiğimiz bu kuyumuzu açılışını yapmaktayız. Bu ümmetin, buradaki Müslümanların sadece su kuyusunu dert etmeyip bütün dertlerini dert edinen Müslümanların olarak aracılık yapmak için buraya araya geldik. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Sen bu su kuyusunu İhsan ve Atiye Özkan kulundan kabul eyle Allah'ım. Bizleri de bunlara aracı kıl. Bunları vesile kıl. Bizim de hayrımızı kabul eyle inşallah. Şunu da hemen eklemek istiyorum. Gerçekten bu su kuyusunu yaptıran abimiz veya ablamız çok gerçekten şanslı insanlar. Nasıl tabir edeyim? Çünkü biz buraya gelmek için çok bir yol kat ettik. Yani yaklaşık 6-7 saattir yoldayız ve çok kötü bir yoldan geldik. Yani gerçekten tamamen mahremiyet bölgesi. Böyle bir mahremiyet bölgesine böyle bir kuyuları o abilerin nasip olmuş buraya. Az önce bir ablamız burada bu su kuyusunun teşekkür konuşması yaparken boğazı düğümlendi, gözyaşlarını tutamayacak hale geldi. O yüzden bu Hasan, İhsan ve Atiye Özkan abimiz ve ablamız gerçekten çok şanslılar. Allah herkesten razı olsun. Cümleten selamünaleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Bismillah, Allahu Ekber. Ha.
Kasım bir elini yıka bakalım.
Değil mi? Oo. Hem de mis gibi bak. Allah razı olsun.
Amen.